Merhaba. Bakın FRT halısı yaptım. Merhaba. Sen de iskelet yok mu değil mi?
Dur. Bir şey seçeceğim. Tamamdır. Ben en sevdiğim tabancayı aldım.
Ne? Siyah Deagle mı?
Hı hı.
Ben de altın Deagle aldım.
Sen altın Deagle'ı mı en çok seviyorsun?
Evet, en çok altın Deagle.
Bu arada evimiz nasıl?
Arkadaşlar bakın evimizi buradan da göstereyim.
Hı hı.
Beğendiyseniz yoruma yazmayı unutmayın.
Yani evet. Zombi yok mu be?
Sabah oldu, ne zombisi? Bu arada arkadaşlar gece yapırsak da olur.
Tamam.
Oh.
Evin arkasında vardır lan.
Evin arkasında niye var?
Bir bakalım.
Yok mu?
Yok. Ya şu zombiler de. Bari bir baltayla bakayım.
Zombi mi? Evin içinde yok değil mi?
Yok, böyle görünmüyor. O yüzden böyle gelir.
Ne oğlum? Hiçbir şey yok. Ha. <laughs> Yanlış var.
Sen zaten hiçbir kalbim gitmedi.
Bir yarım kalbim mi?
Yok, hiçbir kalp.
Abi gece ne çabuk olmaya başladı. Yuh.
Yuh be.
Daha yeni kal.
Eline silahını al. Ben en sevdiğim silah elimde görüyorsun.
Arkadaşlar bu arada burada bile silah var. Ben bu silahı bir alayım.
<gasps> Arkamda 3. Oha.
Abi onun TNT'li var, uzakta öldür.
Gel Yunus, bu tarafa getir. Gelsin lan bu tarafa.
Abi.
TNT'li gelsin.
Ha, tamam, TNT'linin kafasından vur.
Ne?
Abi keşke bu silahı alsaydım. Bu silah güçsüz demedin miydin? Baksana resmen TNT'li zombinin kafasından öldürdüm.
Oo.
Abi! Yeni TNT'li.
Oğlum
Vallahi TNT'li patladı.
bende çok zombi var. Üstünde slime da var.
Yuf. Tamam, bir tane slime bana geliyor. Abi ben sniper de aldım, ne olur ne olmaz. İyi ki de almışım diyorum. Çünkü bir sürü silah. Silahla öldürme.
Arkamda iskelet bile vardı.
Abi. Arkadaşlar 7. bölüm çok zor oluyor sanırım.
Evet lan.
Abi baksana.
Abi son yarım iki kalp.
Benim daha çok kalbim var. Öl lan.
Abi ben diyorum ki ben iki de diyorum ki sniper almışım.
Sniper da güçlü.
İşte ben o yüzden sniper aldım.
Aha. Ender mıydı? Enderman.
Abi bütün zombiler şu an neredeyse bana gelecek. Baksana ya.
Oo, bana çok zombi geliyor.
Bak Enderman'cim. Çekil önümden de seni öldürmeyin. Abi zombinin arkasından çok kötü havaya uçuyor.
Kuş geliyor. Kuş sana geliyor. Kuş sana geliyor. Geldi.
Abi iki kalp yine.
Sen bence 3 kalp. Benimki 3 kalp. Lan kaç. Arkada zombi var.
Bir kalp.
Yunus çabuk sen eve git. Sen eve git.
Ben gidiyorum. Arkadaşlar iskelet.
Nerede lan o?
Vallahi gelmen gerek.
Öldürdüm. Sen koş, arkandaki Creeper var, ben onu öldüreyim.
Tamam.
Hah, öldü.
Bir tane creeper öldürdüm. Evde olmadıysa.
Tabii ki dolmamıştır.
Olmadı.
Oğlum ben ikinci kata gideceğim.
İkinci kat belki dol.
Öldüm. Öldüm. Eşyalarım nerede? Burada yarısı. Yok değil.
Abi.
Şurada.
Şu an aha.
Evin önü, senin evin önü vallahi zombi doldu. Haberin olsun.
Hadi dışarıya çık, zombileri öldür.
Tamam dur şunları bir alayım.
Vallahi 1, 2, 3, 4. 4 kalbim var.
Benim daha bilmiyorum.
Abi.
Bana geliyorlar hepsi.
Yok be. Ama kapımın önünde birazcık zombi var.
Öldür. Öldür çabuk. Dur, bir tane zombi kapının önünde de ölmüyor. Bakayım öldürebiliyor muyum? Öldürebiliyorum da. Dur, öldürmesem ben kapıyı açayım. Vallahi iki tane zombi girdi.
Öldürmeyeyim mi ben?
Öldür ne? Öldürmeyeyim.
Çekil. Bir anda önüme geçeceğim sandım.
Abi şu an bir sürü zombi geliyor. An! An dedim resmen. Arkadaşlar. Neredeyse küfürlü müfürlü şeyler konuşuyordum lan. An dediğimi zaten gördünüz.
Sakın öyle. Ben de sandım anne diyecek.
<laughs> Abi bu silah güçlü.
Ben bu tabancayı öyle bir seviyorum ki vallahi.
Birazcık da büyük silahlarını kullanıyor. Vallahi mermim bitti. Tamam.
Şöyle. Aa, burada da var. Oğlum bu ne? Birkaç tane iskelet var şurada. 3-4 tane. Bu ne lan? Ya sen.
Çekil.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ali abi daha video mu bitti? İyi ki de patlamamışım da. Teşekkürler Creeper. Zaten örümceği de öldürdü. Teşekkürler Creeper diyecek. Vallahi geliyor. Aa, kaç! İki.
Kuş gelmez inşallah. O vardı ya, onun ismini bilmiyorum ben.
Evet, onun ismini ben de bilmiyorum da. Çabuk eve girmem lazım da ev dolmadı değil mi? Üst kat.
Benim de şu anda az kalbim var ama savaşıyoruz.
Abi. 5 kalbim oldu. Ali kapının önünde bir sürü zombi var, gel.
Geliyorum. Benim de az kalbim var ama.
Dur sana doğru gidiyorlar. Ben de bari.
İkinci katın önünde mi?
Evet.
Gittiler. Bu ne lan? Yarım iki kalp.
Çekil. Üstüne küçük. Üstüne küçük zombi.
Eve girme Yunus. Eve girme.
Hı.
Ya çatıda neden doğuyorum ki? Yunus şu küçük zombiyi benim başımdan al. Eve girmeye çalışıyorum. Şekil. İki tane örümcek mi? Ya Enderman bir yardım etsen de.
Bana doğru gelmiyor ne?
Arkamda Enderman geldi de o yüzden dedim. İki kalp, iki kalp, iki kalp.
Abi öldürmeye çalışıyorum da.
Vallahi billahi iki kalp.
Abi bana geliyor. Niye kapattın? Abi bana benim bir kalbim kaldı.
Ay seni kurtarayım diye kapıyı açtım be. Öldüm ben.
Şu an hiç kalbim azalmadı.
Lan küçük zombi. Bak bir de yatakta zıplıyor. Parti yapıyor lan küçük zombi. Ben sana şimdi gücünü gözünü Abi kendim
Creeper. <laughs> Oğlum sanki ölecekmiş gibi hissettim.
kim?
Ben.
Ben de kendimi ölecekmiş gibi. Oh, kapıyı son anda kapattım.
Tamam da bu şimdi zombi bana doğru. Tamam dur. Rahatça öldürebilirim. Öldü bile. Abi benim şeyim 10 oldu bile. 11 olacak neredeyse.
O ne zombi sesi lan?
Üst katta vardı, camdan gördüm.
Üst kattayım.
Aa kaç! Abi zombi sürüsü kaynıyor.
Bir de slime sürüsü.
Abi senin yüzünden işte. Sen niye benim önümde öldürüyorsun?
Ya ben senin önünde öldürmüyorum. Arkanda öldürüyorum.
Söyleseydin ya bana. Bana niye söylemiyor?
Ya arkamda sana bakmıyordum ya.
Arkamda bana bakmıyordun mu? O zaman nasıl öldürüyordun?
Ya burada bir tane daha da slime geliyordu işte. Boş ver.
Neyse en iyisi kalbim çok oldu.
Bu ne biçim bir zombiler lan?
Sen öldürdün, ben biliyorum, zombi ses geldi. Arkadaşlar ben bu videoyu neredeyse bitiririm. Yani bir daha öldürsem ben bu videoyu bitiririm he.
Ben öldürürsem bitir seni.
Sen öldürdün.
Sen o zaman önüme geçme.
Sen benim arkamdasın. Yani sen geçiyorsun, ben geçmiyorum.
Oğlum ya üst kattan yine 3 tane zombi çıktı.
Dur. Bak senin yüzünden 10 olmaktan çıktı.
Ya neyse ya ben.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
<sighs> Abi. Vallahi aşağı katta öyle bir zombi sürüsü var.
Niye açtın şimdi?
Neden?
Açma, geç öldürseydik.
Vallahi çıktılar.
Şu slime'lar peşimi bırakın artık. Lütfen. Ben bunları elimle öldürüyorum. Bana ne oğlum? Siz benim 2 saattir peşimi bırakmayacak mısınız?
Öldü ikisi birden.
Aha. Burada bir sürü silah vardı.
O benim, o benim. Ha doğru ya lan. Envanterim dolu. Şunu at. Şunu da at.
Abi.
Şunu.
Abi. Uf abi. Video 1602 3.
Nerede?
YouTube'da.
Hı.
Şimdi 16 13 14.
Arkadaşlar video uzun oldu be.
Dur oğlum daha. Yok ben ne çabuk oldu. Aha dur. Bari bir tane zombi öldürelim. Öyle video bitsin. Ya, yapıştıralım. Dur oğlum.
Burada daha zombi yok ki. Ha, üst katta olabilir. Üst katta da yok.
O zaman ne yaparım? Ben de buradan geri yaparım.
Yapma.
Tamam şimdi zombiler gelecek.
Hemen bir bakayım.
Ne çabuk bakıyorsun daha.
Ha. Oha burada da arkamızda var.
Dur dur. Tamam.
Oha burada da var.
Öldür. Tam da bak patlayacaktım öldürdüm.
Ya hadi be, bir tane öldüreceğimizi kaç tane öldürdük?
Abi. Daha var oğlum. Dur ben iskeleti öldüreyim.
Tamam, öldüm. Küçük zombicik, peşimden git. Neyse, video burada bitti arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.